Merhaba arkadaşlar, gene bugün sizlerle birlikte Tower Defense Simulator'la karşınızdayım. Dün e, attığım video gene güzel izlendi ve iyi like aldı. O yüzden ondan bir tane daha çekmek istedim. Bugün sizlere bir taktik daha göstereceğim. Ama bu göstereceğim taktik dünkünden daha basit olacak. İhtiyacınız olan şeyleri gösteriyorum. Dünkü envanterle duruyor fark ettiğiniz gibi. Dünkü videomu izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Hemen şöyle yapıyorum. Tamam. Gerekli olanlar: komutana ihtiyacınız var. Ee, minigunner'a yani mitralyozcuya ihtiyacınız var. Sonra e, Ranger ya da Sniper, as pilotu, bir de askere ihtiyacınız var. Gerekli olanlar bunlar. Ee, bu taktiği yapabilmeniz için de böyle daha e, dönemeçli haritalara ihtiyacınız var. Mesela burası gibi. Hemen giriyorum. Oyun başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Hemen oyumuzu veriyoruz. Şimdi ilk yapmanız gereken böyle köşeye bir yere askerinizi koymak ve ilk seviyeye getirmeniz olacak. Bu arada bu skin'i de ilk defa deniyorum. Şimdiden güzel gözüküyor. Bu arada tekrar hatırlatayım. Ee, bunu pek, yani bu taktiği pek önermiyorum. Ama yeni başlayanlar için çok güzel olduğundan göstermek istedim. Yani eski taktiğim daha işe yarıyor. Evet. Şöyle bir gıdım sesi açabilirim belki. Tamam. Yok. Çok ses var. Olmaz. Kapatayım. Tamam. Böyle iyi. Biraz geçebilir. Çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. üç candan bir şey olmaz. Sonra gelince ikinci askerinizi de dikeceksiniz. Ve tabii ki ilk seviyeye getireceksiniz. Hop. Tamam. Şimdilik böyle olması gerekiyor. Üçüncü askeri dikiyorsunuz. Gene birinci seviye yapıyoruz.
Tarlamız olmadığından para kasmak daha zor oluyor. Evet, dördüncü askerimizi de koyuyoruz. Askerler tamam oluyor. Sonra bir tane as pilot dikeceğiz. Şuraya. Dönemeçleri tam iyi gören yere dikmeye çalışın. O çok önemli ki her yere vuruyor o zaman. Kaçırma ihtimaliniz çok olmuyor. As pilotunu da bir seviye yapın çünkü e, yaptıktan sonra iki vuracaktır. Şurada gördüğünüz gibi. Sonra bomba yapın. O sizi bayağı koruyacaktır. Şimdi burada mini gunner'a biriktireceğiz. Ki mini gunner iki bin lira olduğundan biraz uzun sürecek. Wave onda e, bir mini gunner'ınızın olması gerekiyor. Ki boss'a karşı iyi olun. Korunaklı olun. Evet. dokuzuncu wave'deyiz. Bu wave'den sonraki wave'de minigunner'a paramız yetecektir. Onu da tam olarak şuraya koyacağım. Ya da şuraya koyacağım. Uf. Tam şuraya koyacağım. Şurada bir nokta var, evet. Şöyle koyayım hatta. Böyle koyacağım. Bekliyoruz. Evet. Gene yes vermeye devam ediyoruz. Dünkü videomda söylediğim gibi. Ve mitralyözcüyü koyuyoruz. Birinci seviyeye getirirseniz süper oluyor. Paranız yetmiyorsa bir şey olmaz ama. Acilen ama onu ikinci seviye yapmamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi boss'u yok ediyoruz şu anda. Tıkır tıkır gidiyor. Yes. İkinci seviye yaptık. Sonra askerleri üç yüz yani ikinci seviye yapacağız. Görünmezleri görecekler. Çünkü uçak görmüyor görünmezleri. Ta ki şuradaki dördüncü seviyesinde görecek. Ki onu yapmak da çok para. Evet. Yükseltiyoruz. Yükseltiyoruz. Ve tamam. on üçüncü wave'de görünmezler gelecek zaten. Bunlar bizi bayağı koruyacaktır. Sonra siz böyle gene de yükseltmelere bakın.
Bunu da alırız. O yüzden yes veriyorum. Evet, aldık hatta. Wave on üçte bir mitralyozcu daha dikiyoruz. Minigunner oluyor. Diğer adıyla. Onu da ikinci seviye yapıyoruz. O da görünmezleri görüyor artık. Sonra komutan için çok güzel bir nokta bulmanız gerekiyor ki hepsini görsün. Mesela ben buldum. Bakın. Şöyle alanı hepsini alıyor. Görüyor musunuz? Oraya koyacağım. Evet. altı yüz elliye koyulduğundan parayı azıcık bekliyorum. Tabii ki yes veriyorum. Tamam. İlk upgrade'ini yapıyorum. İkinci upgrade'ine ihtiyacımız var. Dünkü videomdan da biliyorsunuz, hızlandırıyor. Evet, biraz hoplayabiliriz, zıplayabiliriz. Para gelene kadar. Her şeyi yapabiliriz ve geldi, tamam. Hop, aldık bunu da. Güzel. Wave on altıda gelen bu neydi bunların adı? Gizemler için bu çok yararlı. Bir sürü boss çıktım, basıyorsunuz ve hızlıca alıyorsunuz. Komutandan iki tane koyuyoruz. Birinin enerjisi bitince diğerine basabilmeniz gerekiyor. Komutanlar acil durumlar için. Komutan destek grubunda bu taktikte. Evet, üç yüz liraya ihtiyacımız var şimdi de. Hemen hızlandıracağım. Zorlanmayalım. Hadi yüz lira. yüz lira hadi. Tamam. Buna da basayım, hemen alalım şurayı, yoksa öleceğiz. Tamam. Sonra bir as pilotu daha dikiyoruz. O wave'i atlattıktan sonra yine bombalıya getiriyoruz. Şöyle gözükecek. Bakın. Bu arada hızlandırayım. Yes vermeye devam.
Mitralyozcuları bin beş yüzlük upgrade'den yapabilirsiniz. Daha fazla yarar olacaktır. Ama eğer diyorsanız ki e, ben sniper'a veya ranger'a biriktireceğim veya daha fazla dikeceğim, E, dikebilirsiniz. Ama bin beş yüzlü yapınca mitralyozcu daha fazla hızlandığından daha iyi oluyor. Bakın. Gördünüz mü? Böyle bir şey oluyor. Belki başka bir e, haritada daha gösterebilirim. Yani anlayın diye siz. Sonra bakayım. Sonra nasıl yapıyorduk? Hmm, düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Hı, tamam. İki minigunner daha dikiyorduk. Diğer minigunner'ların yanına. Şöyle. Tamam. Sonra bunları da yükseltiyorduk. Görünmeze kadar. Hop. Komutanları hızlandırmayı unutmayalım. Çok hızlı öldürürüz. Bu komutan bitince hemen buna basacağım. Ölmeyelim. Canı biraz var ama olsun. Şöyle. Hemen bunu da hızlı yapacağım. Yoksa ölebiliriz şu anda. Bakayım. Yok ya. Alırız bunu. Arkadaki arkadaki full ya. Uf. Tamam. Bu arada paramız gelmiş. Hemen bunu da hızlandırıyorum. Sonra bakın. dört minigunner'ınız, iki tane komutanınız, iki as pilotu ve dört tane e, askeriniz olduğunda Wave yirmi dörtlerde olmanız gerekiyor ki bu geçiyor mu? Vallahi geçiyor bu. Bir saniye, olamaz. Tamam. Ee, askerlerinizi bin dört yüzlük yapın. Daha fazla vuracaktır. Sonra bir iki bin biriktirip as pilotunu gelişmiş yapın. Yani bakın. Nerede? Heh, şöyle gözükmesini yapın. Tepeden de göstereyim. Evet, onu yapın. Diğerini de yapın. Daha hızlı tarayacaklardır. Şoklarda çok işe yarıyorlar. Özellikle bakın.
Normalde geçebilirler ama bunlar sayesinde oluyor. Para geldiğinde bir tane uçağınızı görünmez yapın. Sonra diğer uçağınızın görünmez olmasını bekleyin. Yani para yetene kadar. Ki o para da dört bin lira. Bekliyoruz. Tamam, para geldi. Şimdi veriyorum. Vermiştim zaten. Evet. İkisi de artık görünmez görüyor. Şimdi buradan sonra tek yapmamız gereken, bu durumdan sonra gelen zombilere göre, gelen düşmanlara göre ve kendi savunmamıza göre kendimizi geliştirmek olacak. Mesela çok fazla geliyor, geliyorlarsa birer mitralyozcu daha koyabilirsiniz. Şimdi benim yaptığım gibi. Nasıl zorlanıyorsanız, biraz daha hızlanmasını istiyorsanız bir komutan daha koyabilirsiniz hemen. Para yetmiyor, yetti tamam. Ona da basabilirsiniz. Şu anda savunma sizde oluyor. Siz oyunun gidişatına göre kulelerinizi koyup artık yükselteceksiniz. Bunu aldık. Görünmez geliyor. Tamam. Bu taktikle de e, nereye kaldığınızı, yani nereye kadar gidebildiğinizi size göstermek istiyorum. İnşallah hızlı boss'ta ölmeyiz. Sanırım öleceğiz zaten. Evet. Öldük. Yo, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Takılma, takılma, takılma. Takılma, takılma, takılma. Öldük mü? Öldük. Evet. Tabii bununla sona kadar da gidebilirsiniz. Ee, ya da benim öldüğüm gibi buralarda da ölebilirsiniz. Bu taktiğin tek avantajı şu. Hem e, ilk başlayanlar için iyi olması, hem de e, çok dönemeçli haritalarda çok işe yaraması. Burada bir dönemeç vardı. Ben buraya kurayım dedim. Ama yani gelebildiğimiz kadar buraya oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.